Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere böyle yeni gelen Milli Eğitim Bakanı hakkında bir konuşma yapacağım. Biraz hastayım arkadaşlar. Sesim biraz kötü geliyor olabilir, kusura bakmayın. Bazı şeyleri yanlış söyleyebilirim. Neyse, siz iyi dinleyin. Arkadaşlar şimdi yeni Milli Eğitim Bakanı bir konu açıklama yapmış, konuşma. Sizlerle birlikte onları da dinleyeceğiz. Bu arada çoğunlukla ben kendim derledim. Bazı yerlerden de araştırdım. Yani bayağı bilgi edinmek için. Yani gelip yine bak bu videodan full her şeyi çalması falan filan demeyin. O videolarında çoğunluğunu söyleyebilirim falan filan yani. Hep her bildiğim şeyleri karıştıracağım. Öyle anlayın siz. Neyse. Şimdi arkadaşlar bu yeni Milli Eğitim Bakanı aha, kimse sevmiyor. Hatta buna etkinlik yapmışlar. otuz binden fazla kişi oy vermiş arkadaşlar. Ben şu an sekiz T L ödettim. Fazla bir bence şey de değil. Ama yedi kişinin daha katılmasını sağladım. Siz de para verin yani. Bundan fazla bir sorun yok. Ben sekiz T L ödedim. Şu an yedi kişi katılacak. Bu Milli Eğitim Bakanı'nı kimse sevmiyor. Diyor yetmişten düşük alan sınıfta kalacak. Aga sen kimsin, kendini bir şey sanıyorsun. Şimdi arkadaşlar bunun bir konuşması var. Sizlerle birlikte hemen dinleyelim. Başka böyle bir tür konuşma. Neyse hemen açalım, sonra da cevaplayacağız bunu da.
Bakın, Milli Eğitim Bakanlığı şu anda iki bin yirmi üç yılı itibariyle geçerli iki bin yedi yüz dokuz tane protokolümüz var. Bu protokollerden bin yüz altmış yedi tanesi resmi kurumlarla, beş yüz elli tanesi S T K'larla, dokuz yüz seksen altı tanesi ise Tema'dan Kızılay'a bir sürü S T K'yla. Bunların içerisinde sizin tarikat, cemaat dediğiniz, bizim S T K dediğimiz yapılarla toplasanız on tane on tane protokolümüz vardır. Ve ben bu protokollerden dolayı, bu protokollerle bize hizmet eden, bize destek olanlara da teşekkür ediyorum. Onlarla da protokol yapmaya da devam edeceğiz. Çünkü onlar, onlar çocukların dağa çıkmasını engelliyor. Onlardan siz bunun için rahatsızsınız. O çocuklar... Ben o S T K'larla protokol imzalaya devam edeceğim.
Evet, siz de duyduğunuz gibi kendisi sendikalarla ve protokollerle söyleyemiyorum işte. Onlarla alakalı konuşuyor. Bu arada sesim biraz daha düzeldi. Neyse. Aga bakın siz hiç on beş Temmuz'dan hiç mi ders almadınız oğlum? Hiç mi ders almadınız? Yani ben burada diyecek fazla bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Bir de bu dinimize ters. Arkadaşlar kendini böyle üstün görüyormuş gibi bir muamele yapıyor şu an bu. Ee, Milli Eğitim Bakanı. Böyle bir Milli Eğitim Bakanı çıkmazsa da yani ben kötü işler yapabilirim bile. Siz de yaparsınız yani. Ne yapacağınız da belli olmaz yani. Onu Allah bilir. Ben her türlü bunu çıkartırım. Bakın sinirden bile yani hastayken bile bu kadar e, kötü konuşmuyordum.
Sinirden mi sesim düzeldi artık ne bileyim işte. Anlatamıyorum. Benim diyeceğim fazla bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi dinimize ters yani. Ben resmen bir şey diyemiyorum arkadaşlar. on beş Temmuz'dan işler sanmamışlar yani, tekrar tekrar söyledim bunlara. Benim diyeceğim fazla bir şey yok. Yani. S T K'lar, protokoller ne alaka? Dediğin hiçbir şey, dediği hiçbir şeylerin bunlarla alakası yok arkadaşlar. Neyse arkadaşlar ya. Benim diyeceğim fazla bir şey yok. Yani bizim bu Yusuf Tekin'i istifa ettirmemiz lazım. Bu şekilde devam edip bu adamı istifa ettirmemiz lazım. Yani arkadaşlar, bu adam bayağı bir suçlu bir şey çıkıyor bazı bir şeylerden. Mesela ben araştırdığım yerden adam Yusuf Tekin'e eski bir doktor mu ne demiş? Orada da suçlu bir şey çıkmış. Pek oralar anlamadım da. Yani Yusuf Tekin kötü mü değilmiş yani? Neyse arkadaşlar, benim diyeceğim gerçekten fazla bir şey yok. Part ikide görüşürüz. Daha fazla bir şeyler araştıracağım. Bazı adamlar bile fazla ne diyeceğini anlamamış. Bu suçlara rağmen Yusuf Tekin çıkmazsa ben yani dediğim gibi her türlü burada çıkartacağım. Siz de çıkartın arkadaşlar lütfen. Böyle videoları yayın. Sınıf tahtalarından açın. Yani arkadaşlar bu adamı istifa ettirmemiz lazım. Bugün işte sınıfta kalıyoruz. Ziya Selçuk'un geri dönmesi lazım. Neyse arkadaşlar, zaten birinci dönem sınıfta kalma yok. Ama ikinci döneme giriş yaptığımız için maalesef işimiz kötü olacak. Bu adam hemen istifa etmeli. Hemen. Yusuf Tekin istifa. Neyse arkadaşlar. Part ikide veya başka tür videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bu arada sen böyle küçüksün böyle konuşmalar mı yapıyorsun dersen dediğim gibi ben bazı şeyleri de araştırdım. Yani e, bunu devlet bile görse yani yani benim dediklerimi anlaması ve bunlardan ders çıkarmaları lazım. Sizce haklı mıyım yorumlara? Siz de kendinize iyi bakın arkadaşlar dediğim gibi. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Yusuf Tekin istifa.